Merhaba sevgili arkadaşlar, Pong'uza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün 20 Mart, bugün çok özel bir gün olduğunu biliyor musun İrem?
Hı hı. Evet, biliyorum.
Hı?
Uluslararası Mutluluk Günü.
Evet, ben daha önce duymuştum da ama bu konuda fazla araştırma yapmadım.
Hı hı. Aha,
Ama bugünkü program için özellikle bu mutluluk günün ne olduğunu biraz araştırma yaptık.
aha, hı hı.
Öncelikle yani 20 Mart mutluluk günü derken bu nasıl bir bayram mı, bir gün mü, o nasıl bir şey?
Bir gün. 28 Haziran 2012 yılında 66. BM Genel Kurulu'nda onaylandı. Yani 20 Mart günü Uluslararası Mutluluk Günü olarak ilan edildi.
Hmm. Anladım. Yani 9 sene önce bu Uluslararası Mutluluk Günü kutlamaya başlandı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu bir gün de ama mutluluk derken aklıma ilk gelen yani bir bayram gibi.
Aha, yani şöyle çünkü mutluluğun peşinde koşmak tüm insanlığın hedefidir, temel hedefidir.
Tabii, tabii.
Bu yüzden öyle bir gün kuruldu.
Şimdi evet, evet. Şimdi mutluluk günün derken yani batılı olsun veya doğulu olsun.
Hı hı,
Yani hangi dinle inanırsa inanın yani fark etmez.
hı hı. Evet,
Yani bu bütün insanoğlu için ortak bir şey, ümidimiz değil mi?
tabii tabii. Haha. Tüm insanlığın için temel bir hedef.
Kesinlikle. Kesinlikle yani hepimiz mutlu için zaten açıkça şöyle diyebiliriz.
Hı hı.
Yani biz hepimiz mutlu için çalışıyoruz, yaşıyoruz.
Tabii tabii. Aynen. Hı hı.
Yani mesela buradaki mutluluk tabii ki yani çok çeşit anlamı var.
Tabii tabii. Hı hı.
Mesela aile mutluluğu var, bilmem kişisel mutluluk var.
Hı hı. Evlilik mutluluğu.
Tabii iş hayatı için de mutluluk var.
Aha, tabii tabii.
Herkes tabii ki onun peşinde koşuyor.
Hı hı.
Senin için mutluluk ne demek?
Benim için mutluluk yani bence sağlığın yerinde. Ondan sonra yani istediğim her şeyi alabilirim. Bu da bir mutluluk. Onun dışında ailemle beraber ve çok iyi arkadaşım var, can dostum var.
Tabii. Evet.
Bu benim için büyük bir mutluluktur.
Hmm. Kesinlikle yani birçok şey istiyorsun. Bu kesinlikle çok büyük bir mutluluk.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi mesela bana kalırsa farklı yaşlardaki insanlar belki farklı cevaplar verir.
Hı hı. Hı hı.
Mesela 20 yaşlarda bana sorarsa bana kalırsa belki yani aşk belki çok büyük bir mutluluk.
Aha, tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Hı.
Onun dışında tabii ki aile üyeleriyle beraber bir arada olmak.
Aha.
Onun dışında belki arkadaşlarla birlikte olmak.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi 40 yaşına girer girmez bana sorarsa yani biraz önce söylediğim gibi En büyük mutluluk bana kalırsa yani sağlıklı yaşamak.
Hı.
Evet, çünkü sağlık olmadan hiçbir şey olmaz.
Tabii, tabii. Hı hı. Çok çok haklısın.
Değil mi?
Yani farklı yaşında mutluluğun anlamı da farklı oluyor.
Evet, evet.
Mesela biz çocukken yani ben hatırlıyorum ilkokulda en büyük mutluluğum yani ödev yapmamak.
Hı hı.
Yani çok basit.
He. Olabilir.
Hı hı.
Mesela şu an kızım 11 yaşında, yani artık 12 yaşına yaklaşıyor. Ona sorarsa mutlaka mesela tatlı yemek, bilmem veya çikolata yemek onun için en büyük mutluluk olabilir.
Hı hı. Evet. Tabii tabii. Hı hı. Evet. Şimdi böyle yoğun bir çalışma temposu altında ya böyle bir koşullarda benim için en büyük mutluluk bazen de dinlenme günü mesela hafta sonları.
Hı, evet, evet.
O benim için büyük bir mutluluk olabilir.
Mesela tabii ki sadece yaş gruplarına göre insanların tabii ki mutluluk anlamı farklı olabilir ve dönem dönem de farklı olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela şu dönemde, salgın döneminde bizim için büyük mutluluk herhalde tabii ki sağlıklı yaşamak da ama aynı zamanda yani bu salgın en kısa süre içinde bitsin.
Hı hı. Aha. Hı hı.
Biz de dışarı çıkıp yani evet, arkadaşlarla beraber yüz yüze gelerek sohbet etmek o da büyük bir mutluluk.
Tabii çay içerek. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şu an bizim için sadece bir ümit.
Evet. Hı hı.
Yani şu an gerçekleştiremiyoruz da ama işte bu o da bizim için büyük bir mutluluk.
Hı hı. Bu konuda biz de Çinli arkadaşımıza ve Türk arkadaşımıza sorduk.
Evet.
Onlar için mutluluk ne demek?
Evet, bir bakalım yani Çinli arkadaşlar, Türk arkadaş aynı fikirde mi?
Hı hı.
Onlar için mutluluk ne demek?
Hı hı.
我觉得幸福是一朵鲜花，因为它能带给我的生活很多绚丽和多彩。
Edip Cansever der ki, nedir mutluluk? Çam ağacındaki yürek gibi, köpüklü sakız kokusu gibi, dallardan, yapraklardaki kılcal damarlara giden ve damarlardan koskoca bir ormanı öpen. İnsandan insanlığa doğru, olsun ki usul usul mutluluk bizden.
幸福就是没有烦恼，幸福就是心里感到心满意足。
Bence mutluluk doğru zamanda, doğru insanlarla, doğru yerde olabilmektir genel tabirle. Bu iş de olabilir, arkadaşlık da olabilir, ilişkiler de olabilir. Tamamen doğru yer, doğru zaman ve doğru insan ilişkisi.
Kimsenin mutluluğu çok uzaklarda aramasına gerek yoktur. Aslında mutluluk tam yanı başımızdadır. Özellikle şu dönemlerde mutluluğu bulmak biraz zor olsa da çok küçük şeylerden de mutlu olabilirsiniz diye düşünüyorum.
幸福，因为已经有家人的陪伴，还有富裕的生活，我已经觉得很足够了。
Şu an mutluyum çünkü çevremde beni besleyen güzel insanlar var. Güzel bir ilişkiye sahibim, beni çok değer veren, bana çok sahip çıkan bir ailem var. O yüzden bunlar benim mutlu olmam için yeterli şeyler.
Ben mutlu birisiyim.
Her gün canımı sıkan onlarca neden var. Beni üzmeye çalışan binlerce şey var belki de. Ama elimdekilerin kıymetini biliyorum. Sağlığım yerinde. Her nefeste ne kadar sıhhatli olduğumu hissedebiliyorum. Seven ve sevilen birisiyim.
我觉得我现在很幸福，因为我每天绝大多数时间在做我喜欢做的事情，天天跟爸爸妈妈在一起，把我的生活照顾得很好，我没有什么烦恼，我关心的人很关心我，也很爱护我，所以我觉得我很幸福。
Mutlu olmak için elindekilerin kıymetini biliyorum. Mutlu olmak için sahip olduklarınızın kıymetini bilin.
Küçük şeylerden keyif alabilmeyi bilmek bence. Ya da kendinle baş başa vakit geçirdiğinde bundan da mutluluk çıkartabilmek. Ya da yanında insanlar varsa onlardan güzel şeyler öğrenebilmek.
Hı hı. Hı hı.
Akışa güvenmek bence mutluluklardan bir tanesi olabilir.
Tabii mutluluktan bahsedilince mutluluğun felsefesinden de bahsetmemiz gerekiyor, değil mi?
Evet. Evet.
Senin mutluluğun felsefen nedir?
Felsefe yani o da yaşla alakalı bir şey. Mesela 20 yaşlarda yani sürekli bir şey bilmiyorum bir şey almak, sürekli artırmak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir şey artı bir şey yani bizim için bir mutluluk. Daha doğrusu benim için.
Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi yani olgunlaşınca artık sadece bir şey artı veya çarpı değil.
Hı
Onu yerine mesela ters yaparsak da o da bir mutluluk.
hı. Hı hı.
Mesela eskiden birçok elbise alırdım.
Ha ha, tabii tabii.
O benim için çok büyük bir zevk, bir mutluluk.
Aha. Hı hı.
Ama şimdi o kadar artık o kadar şeyler satın almak istemiyorum. Onu yerine az şey ama kaliteli şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yani artık artmak yerine azaltmak benim için de bir mutluluk. Çünkü artık o kadar yani yoğun bir yaşam yerine yani basit, kaliteli bir yaşam istiyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Ya senin dediğine çok katılıyorum. Yani bazen biz çok duyuyoruz less is more.
Hı.
Yani bazen azsa o kadar fazla, bazen de fazla oluyor.
Ne kadar azsa o kadar iyi. Fazla oluyor.
Hı.
Hı.
Bu yüzden less is more bu da bir tür mutluluk felsefesi. Bana göre benim mutluluk felsefem ise yani bir seçim.
Olabilir.
Yani mutluluk bir seçimdir. Çünkü biz tabii hayatımızda kötü şey oluyor, iyi şey de oluyor.
Hı
Ama önemli olan biz bu en küçük şeylerden mutluluk çıkarmak.
hı. Hı hı.
Yani mutlu olmayı seçiyoruz.
Evet.
Bu da bir felsefe.
Evet, yani işte biz yani artık yetişkiniz. Çocukken tabii ki anne babanın sözlerini dinleyen, onların tabii ki istediği gibi yani olmak istiyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Ama şimdi biz artık yetişkiniz. Biz Seçim kendimiz yapıyoruz ve seçim yaptığımızda yani en iyisi tabii ki sadece şey değil, biz mutluluk için tabii seçim yapıyoruz.
Evet, tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bana göre yani mutluluğun felsefesi aynı zamanda yani tatmin için sahip olmak değil, sahip olduklarıyla tatmin olmak bu bir mutluluktur. Yani ayrıca yani mutluluğun felsefesidir.
Evet. Evet. Evet, zaten yani Çince'de bir atasözü var. Zaten İrem'in söylediği gibi insanlar sahip oldukları şeylerden tatmin etmek zaten o bir mutluluktur.
Hı hı. Evet.
Veya insanlar keyifli oluyor.
Hı hı.
İşte insanlar sahip oldukları şeyler fazla oluyor, bazıları az oluyor ama o fark etmez.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Önemli olan senin kalbin için. Yani senin kalbin içinde o yeterli mi?
Evet.
Yeterli ise sakin oluyorsun, mutluluk hissediyorsun ama ne kadar sahip, ne kadar zengin olursa olsun ama yine yani alçak gönüllü oluyorsan yani yetersiz hissediyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yani mutluluk yerine mutsuz hissedersin. Yani Çince'de böyle bir söz var.
Evet. Evet. Evet, bu yüzden bazen gerçekten mutluluk bir seçimdir. Yani biz elimizde isterseniz mutlu olabilirsiniz, isterseniz mutsuz da olabilirsiniz.
Ya evet. Evet, ne varsa. Evet. Evet, evet.
20 Mart Uluslararası Mutluluk Günü vesilesiyle hepinize mutlu yaşam diliyoruz, mutlu günler diliyoruz.
Evet, mutlu günler hayırlı olsun.
我祝土耳其朋友们过上富裕的生活，天天开心。
祝土耳其的朋友们生活幸福快乐。
Hepinize harika, mutlu bir yıl diliyorum.